Ee, galiba merhaba demedim. Merhaba arkadaşlar, ben Tardu. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Çünkü e, tatildeydik. Şimdi geri geldim. Tamam, biraz videoları devam. E, bu arada bu ilk izleyeceğiniz video. Bundan sonra Fall Guys artı Hyperscape videosu geliyor. Bu video ikinci çekişim. Diğer videomda ses gelmemiş. Çok iyi bir videoydu. Eee O zaman ne? Yani başlayalım. <laughs> Bu oyuna bayağı bir şey gelmiş. Hemen göstereyim. İçerik mağazasını göstermeye gerek yok. Harley Quinn ve Batman en baştan geldi. Gotham City şeyleri. D C serisi. Ben Harley Quinn'i almayı düşündüm. Çok şeydi çünkü. Çok havalı duruyordu. Bir de yeni paket geldi. Pist güzeli diye. Böyle ateş, böyle tarzları var. Buna özel dans da geliyor. Harley Quinn önceden vardı, o yüzden Harley Quinn denemeyeceğim. Bunu deneyelim hep beraber. Sonra yeni gelen oyun modunu göstereyim. Sonra yeni videoyu geçeriz herhalde ya da e, oyuna gelen şeyleri gösteririm. Bu videoyu uzun tutmayacağım. Diğer videoları uzun tutacağım. E, oyuna başka ne geldi? Pek de bir şey gelmedi. Yani diyebilirim. Arabalar geldi. Ee, Atlantis'e benzer Mercan Madeni diye bir yer gelmiş. Sonra arabalarda radyo falan var. Böyle garip şeyler var. Ee, şimdi hepsini hep beraber inceleyelim. Bu arada bu karaktere özel bir dans var böyle. Ee, e, göstermeme izin vermedi. Her neyse maçta yaparız. Böyle şey böyle. Türkçeyi unuttum ya. Türkçeyi unuttum. Sen ilerledikçe o da sen şey yapan bir ifade. Görünce şey yaparız. Zaten uzun zamandır Fortnite oynamıyorum. Ay, hatta PlayStation'a girmiyorum. O yüzden pek hatırlamıyorum nelerin ne olduğunu. Ya, doksanı öyle bir atıyorum ki. Yani ne desem. Dur göstereyim. Size doksanımı göstereyim. Ne kadar güzel olduğuna siz karar verin. Bu benim doksanım. Şaka yaptım. Bu arada e, ben videolara pek efekt yapamıyorum. E, çünkü PlayStation'a efekt yapmak galiba çok dünyanın en zor işi olabilir. Böyle beğeniyor musunuz yoksa e, Share Factor diye bir uygulama var. Ondan da yapılabiliyor. Share Factor'dan yapayım mı yoksa böyle şeysiz daha mı iyi? Böyle video oynatmadan, kesmeden. Kesmeden olunca canlı yayın gibi oluyor. Yani en ufak bir hatada gümleyebilirim. O yüzden garip böyle. Bilmiyorum ya. Onu siz yorumlarda karar verebilirsiniz. Ve bunun yarım saat açılması var.
Bu arada bir, bu oyun bu oyun moduna arkadaşlarınızla girmeni tav- girmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben arkadaşlarımla hep giriyorum böyle zaten ekipli çiftli oyunlara. Random girmiyorum. Çünkü random girince böyle anlaşamıyorsunuz yani. Anladınız mı? Mesela bu silah benim olsun, verir misin falan diyemiyorsunuz. O yüzden arkadaşlarınızla girmeniz daha iyi. Yabancılarla girmeyin, ilk de gümledim. Şunu çıkar ya. Ne gerek var? Lan gel. Bu arada ilk maç yenildik galiba. Evet. Tam bir kendime gelmeliyim ya. Önceki maçta da şey, öncekisinde de şey yapmıştım. Yarı finalde yenilmiştim. Ben öyle bir üzülüyorum ki. Şimdi tekte yenilirsek zaten. Hiç, hiç mutlu olmam vallahi. Vay, onu alamadım ya, ben tam bir Bambi'yim. Özür dilerim size bu kötü eğimimi gösterdiğim için. Ama yani uzun zamandır olmadığım için bunun olması da bence normal bir şey. Sen bir gelir misin ya? Yani bir zahmet o da. <clears throat> Ee, takım bizi taşıyacak galiba. Bu arada arena videolarının gelmesini istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Ee, ben arenadan çok zevk almaya başladım. Sonra turnuvalar olduğu için de güzel geliyor çünkü bana. Turnuvalara girebileceğim için. Ee, çok eğlenceli geliyor dediğim gibi. Yıldız Ligi'nde zaten sonuncu kademedeyim ben. Şampiyonlar Ligi'ne az kaldı. Onun videolarını da çekebilirim istiyorsanız. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sen kim atıyor bana? Görüşürüz. Double S, Double P doksan yapayım mı? İzleyin izleyin. Dur adam gelsin. İzle izle izle. Bu arada amma ses çıkıyor. Ben oyunun sesini bir kısacağım. Çünkü videoda sesim hiç gelmiyor resmen. Tamam böyle daha iyi. İnşallah şimdi geliyordur ses. Gelmiyorsa öyle bir yazık olur ki videoya. Şimdi şöyle. Double P doksan hadi Double P. <coughs> Fortnite'ı sevmiyorum.
Deyip videoyu bitirmeyeceğim. Seviyorum. <laughs> Şimdi bana o, ben o adamı bulmalıyım. Ben o adamın çünkü helvasını yemek istiyorum. Ve adam kaçıp kaçıp duruyor. Ya bir kaçmayın ya. İşte sevmiyorum jetpack'i ben Fortnite'da. Neden var ki? Gel. Git. Aim'im gitti, aim'im gitti, aim'im çöpü, aim'im çöpü. Hadi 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 hadi. Tamam. Bu arada çok boş yapıyorum, farkındayım. Oyun oynarken boş yapmak benim için işimdir çünkü. Bölümden üstünü yoktur bunda. Şimdi şuraya atlayalım. Burada biri var. Görüşürüz. on yedi on sekiz almalıyız, almalıyız. Hadi videoyu uzun tutmalıyım. Videoyu uzun tutmalıyım. Ara arabaları sürmeliyim. Birisi ölebilir mi burada? Allah'ını seven ölsün diyecektim. Biz öldük. O zaman yeni bir maça daha girelim. Çünkü bu çok kısa sürdü. <clears throat> Yeni bir maça da gire gireceğiz şimdi. Yenildik. Evet, farklı <laughs> maça girelim yani. Bu maç biraz Bambi oynadım ama gerçek Tarks'ı gösterme sırası geldi gibi düşünüyorum ben. Yani artık gerçek Tarks'ı göstermeliyiz. Ah, kesemediğim için de maalesef buraya geçebilirsiniz. Buraya geçebilirsiniz. Çünkü burada boş boş bekleyeceğiz şimdi. Oyunun gelmesini. Bu arada bilgisayardan da oynayabilirim. Bilgisayardan oynarsam şey de yapabilirim zaten. Ne denir ona? Böyle videoları kesebilirim, editleyebilirim. Onu da yazarsanız mutlu olurum. Çünkü bilgisayarda da Fortnite var. Tamam. Burayı geçin. Sıkıcı olacak çünkü böyle. Sohbet bulayım diyorum. Sohbet bulamıyorum. Ee, böyle bekleyeceğiz galiba. Bu arada e, arkadaşım Berke ile de videolar gelecek. O da yüklüyor. Yüklüyor yani Fortnite'ı. Hyperscape'de de yükleyecek galiba. Onunla da videolar gelebilecek. Gelebilir. Bekliyoruz. Tamam, geldik lobiye. Şimdi aim'i geliştirmeliyim. Dünyanın en iyi aim'ine sahip olan olduğumu kanıt.
Tamam, başlıyoruz. İşte kesemediğim için bunları da göreceksiniz. Ee, böyle bir ekibe karşıyız. Güzel. Güzel mi? Beğendim. Yenebiliriz. <clears throat> Başlamıyor galiba ya. Fortnite'cım açılır mı? Hadi. Hadi hadi. Bekletme bizi, bekletme, bekletme. He bak bu, bakın burada bir sürü araba var. Şimdi oyunda şöyle bir şey var. Ee, tırlar en yavaş gideni ama en çok canı olanlar. Bir de arabalar adam kamyonet gibi bir şey. Bak, girdim böyle. Kamyonetler de iyi gidiyor yani, yavaş gitmiyor. Ama bunlardan daha hızlı bir araba var. Onu şurada görmüştüm. Bu normal gidiyor. Oha! Bakın bakın bakın, iyi izleyin. Uçmasaydı alabilirdim ha. Şu araç var ya, şu araç. Bu araç var ya, bu araç. Şimdi iyi izleyin. Tam bir Tokyo Drift arabası. Ve arkaya Tokyo Drift şarkısını koyacaksın. Bir de bunun, bu da en yavaş hali. Şimdi ben bunu bir hızlandırayım. Da benzin bayağı hızlı bitiyor. Yani G G artık benzin. Böyle. İyi araba ya. En hızlısı o. Ama onun da canı bayağı hızlı gidiyor. Arabaların tekerleklerini patlatıp şey yapabiliyorsunuz. Ben biraz daha inceleyeceğim arabaları. Size göstereyim. Çünkü ee, videonun başında yeni güncellemeleri test ettim yazacağım. Clickbait olur göstermezse. Benzin mi bitti? Şansım var ya, şansım. Şanssız olmamanız lazım video çekerken. Şimdi arabalar böyle. İç böyle dışı, dışınız gözükebiliyor böyle. Dışarıdan kendiniz görebiliyorsunuz. Arabamı patlatmazsan sevinirim. Şu arabanın yanında seke, sarı şey olanlar var ya. Şu yanımızdaki kamyonette. Şu. Eğer o varsa arabaya binemiyorsunuz. Araba böyle R bir ile falan şey yapabiliyorsunuz böyle. Drift atabiliyorsunuz. Radyolar var. Party Royale. Burada garip şarkılar çalıyor. Burada hep Drake çalıyor zaten. Burada da e, şey böyle pop, günümüzün popüler şarkıları falan çalıyor. Böyle. Kırma arabamı. Sen istedin. Tamam. Böyle şeyler. <clears throat> Bir an havalı olduğumu zannetmiştim. Adamı öldürdüm. <laughs> Ama maalesef havam söndü. İşte böyle e, arabalar böyle işte yani gördüğünüz gibi. Her yer, her yerde bir gaz istasyonu var ana bölgelerde. Mutlu Mahalle'de özel falan. Sen şimdi benzin doldurmayı göstereyim bana vurmazlarsa.
Abim vurma bana. Sen, seni çok severim abi. Vurma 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 dedim Allah'tan be. Şu alıyorsunuz pompayı, böyle doldurabiliyorsunuz. Çok güzel. Lan arabamı ça- Merhaba abi. Merhaba abi. Böyle rakibin arabasına binebiliyorsunuz. Mantıksız bir görüntü oluyor. Gereksiz bir görüntü oluyor. Ve bu roundu da yenildik. Olsun. Zaten araba, amacımız yeni güncellemeyi test etmekti. Mercan Made bir de böyle gö- göstereyim. Böyle Atlantis gibi bir şey var. Atlantis gibi zaten. Bu videoyu uzun tutmayacağım. Tutmadım bildiğin gö- gördüğünüz gibi. Çünkü Fall Guys falan da çekeceğim şimdi bundan sonra. O yüzden pek uzun olmasını istemedim. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel. <clears throat> Görüşürüz.